Selamünaleyküm. Şu anda Yeşil'deyiz. Osmanlı Devleti'nde dördüncü padişah olan yirmi sekizinci Çelebi'nin meftun olarak yapmış olduğu Çelebi Mehmet'in mezarına geldi inşallah. Kendisi otuz iki yaşında vefat etmiş bir padişahımızdır. Babası Yıldırım Beyazıt Han'la birlikte Timurlenk'e karşı yapmış olduğu savaşta yenilince Amasya'ya gitmiş. Daha sonra Osmanlı gene beylikler olarak yönetilmeye başlamış. Diğer kardeşler arasındaki taht kavgalarından sonra galip gelen Mehmet Çelebi yeniden Osmanlı Birliği'ni sağlayan padişahtır. Çok kısa sürede beş yüz elli bin metrekareye Devlet-i Ali Osmaniye'nin topraklarını çıkarmıştır. Kendisi Bursa'ya gelirken Musa Çelebi'nin de cenazesi Bursa'ya geldiğinde Karamanoğlu Beyliği ani bir baskınla Bursa'yı ele geçirmişti. Fakat Musa Çelebi'nin cenazesi buraya geldiğini duyunca apar topar kaçınca yanında bulunan bir subay Karamanoğlu'na demiştir ki, Harman danası diye adlandırılan bu subay Osmanlı'nın demiştir, cenazesinden ölüsünden korkuyorsun, dirisi gelse ne yaparsın? Böyle dediği için bu paşayı asmışlardır. Biz de diyoruz ki Osmanlı'nın ölüsünden dost düşman nasıl korkuyorsa gelin birlik olalım, gölgemizden korksunlar. Allah'ın izniyle bu millet birlikte hareket ettiği zaman bu mefkureyi, bu düşünce tarzını yeniden bütün dünyaya inkişaf ettirebilir. Nasıl ölüsünden korkuyorsalar, dirisinden korkuyorsalar, gölgemizden de bütün dünya korkar hale gelir. O yüzden burayı Hacı İvaz Paşa'nın yapmış olduğu bu yerde on beş metre genişliğinde, altı metre altmış santim yüksekliğindeki bu yeşilde gelmek lazım, tarihimizi bilmek lazım. Bu duyguları hissetip Ümmeti Muhammed'in evlatları olan bu padişahlara birer Fatiha'yı çok görmemek lazım. Bu yerlere çocuklarımızı getirip Büyük Osmanlı tarihini yeniden anlatmalı, şan ve şeref dolu, birlik ve beraberlik dolu tarihimizi yeniden canlandırmalıyız. El Fatiha.